Evet kardeşim, geldik. Sami Yen'deyiz. Bu akşam derbi akşamı. Statta takip ediyoruz. Gerek iddia yorumlarımızla canlı yayınlarda, gerek Twitter üzerinden paylaşımlarımızla bugün takipçi arkadaşlarımıza canlı yayınlar verdik arenada.
Aynen öyle.
Derbi hakkında ne yorum söylüyorsun?
Okan Buruk için çok önemli bir maç. Belki de son maçı olacak. İnşallah olmaz, kazanırız. Güzel bir seri yakalarız ama çok zor bir maç Okan Buruk için. Kadroda Barış Alper'i gördüm. Biraz sıkıntılı.
Kadro ile alakalı Barış'tan hariç ne söylüyorsun kardeşim?
İnşallah Barış'tan hariç fena bir kadro değil. Beşiktaş'a kafa tutabilecek bir kadro.
Barış'ın yerine kim oynamalı?
Yani Barış'ın yerine kesinlikle Kerem.
Kerem mi?
Belki de sakatlık vardır. Biz maça girerken fark etmedik. Belki haber almadık ama var mıdır bilmiyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum ama eğer Kerem'de herhangi bir sıkıntı yoksa bence Kerem çok büyük yanlış oldu.
Yani büyük bir ihtimal sakatlık vardır ama yanlış. Çok yanlış. Kerem'in Beşiktaş'a şansı da çok tutuyor.
Yani görüyorsun bugün burada atmosfer çok kalabalık.
Müthiş bir atmosfer var.
Yani
Kerem de havaya girerdi belki de. Kerem için de iyi olurdu yani.
sence Okan Buruk bugün nasıl bir futbol çalıştırdı? Nasıl başlayacak Galatasaray takıma?
Yani Beşiktaş'ta Şenol Güneş de bir çıkış arayışında, hoca değiştirdi. İyi futbol arıyor onlar da. Ama çok güzel bir atmosfer var şu anda burada. İşi çok zor iki takımın da.
Toplamak olursak ne demek istersin kardeşim?
İki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah biz kazanacağız.
İnşallah kardeşim. Ben de buradan bütün takipçilerime selam söylüyorum. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Derbi sonrası gene video atarız. Kardeşim Onur'u Yeni Hayatı yorumladık maçı. Hepinizi seviyoruz.